Poçiteli köyüne geldik. Poçiteli köy meydanı. Hemen yukarıda da kalesi var. Reisimiz sarı şemsiyesi, sarı tişörtüyle önde parlıyor. Poçitelj köyünden aşağıdan Neretva Irmağı. Yine burada Safranbolu tarzı evler. Ve karşıda fethedilmesi zor bir kale. Poçiteli Köyü Camii'ne şöyle bir girelim. Burası tarihi bir Osmanlı Camii. Kapıda iki farklı kapı galiba. Biri yenilenmiş herhalde. İşte harika bir cami. Buram buram Osmanlı, buram buram Türkiye. Bir zamanlar bizim vatanımızdı. Hala vatanımıza gelmiş gibi hissediyoruz kendimizi. Emeği geçenlerden Allah razı olsun. Karizmaya bak. Evet, mahfile çıkalım, müezzin mahfiline. Evet, üst kata şöyle bir görelim. Neyse, bayanlar namaz kılıyormuş, rahatsız etmeyelim. Osmanlı kurduğu köylerde hamam ve han ve camiyi kurmayı ihmal etmemiş. Aşağıda han ve hamamı görüyorsunuz. Evlerin çatıları da taştan ama iyi bir yalıtım sağlamış. Caminin bahçesinde cami ile aynı yaşta yaşlı bir selvi ağacı var. Köyün içinde bütün yollar taş, binalar taş, çatılar taş. Çok güzel bir mimari var.